Nuopurista kuuluu se polokan tahti, jalkani pohkii kutkutti. Ievan äiti se tyttösä vahti, vaan kyllähän Ieva se juttutti. Sillä eipä se silloin kiellot haittaa, kun myö tanssimme laidasta laitaa. Salvi lipput, tupput, tappu, täppyt, tipput hiljalleen. Ievan suu oli vehnäsellä, koimme se tonne toivotti. Pää oli märkänä jokaisella.
Benim botta her zaman yaptığımız ağırlıklara yakın bir ağırlıkta bir hız ölçeceğim. Suzuki! Şimdi bir de hızlarını ölçeyim bakayım kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, Suzuki'nin testini yaptım. Suzuki saatte 22-23 kilometre hıza ulaşıyor. Bu da altılık makineleri aşağı yukarı ne yaptığını hepimize göstermiş oluyor. Daha önce de test etmiştim. Parsun altılık, Suzuki altılık, Hidea altılık, üçünü de test ettim. Daha önce de Mercury'yi kullanmıştım. Aralarında Parsun altılık yavaş arkadaşlar. 3-4 kilometre kaybı var. Makinenin ağırlığından kaynaklı diye düşünüyorum. Parsun yavaş, diğerleri aynı hızlara ulaşabiliyor. 1-2 kilometre aralarında hız farkı çıkar. O da ürettikleri devirden kaynaklı. Kimisi 5500, kimisi 6000 devir üretebiliyor. O da 1-2 kilometre fark ettirmiyor bile neredeyse, öyle söyleyeyim kardeşlerim. Altılık hızları da böyle özetlemiş olduk dostlarım. Allah'a emanet olun.